Sonuç olarak festivalin sanat politikası nasıl bir yere taşınmış oldu bu sene? Ne tür oyunlar ve etkinlikler seçilecek? Ee, biz seyirciler hangi yenilikler ve hangi sürprizlerle karşılaşacağız? Yaşadığınız bu problem dışında mesela.
İzin verirsen bir şey anlatayım.
Tabii hocam.
Ee, rahmetli İsmet İnönü Freud'u merak etmiş. Ee, ama iyi bilmiyor, birinden öğrenmesi lazım. Ee, Hasan Ali Yücel'e sormuş ya bu Freud ne, ne diyor filan diye. O da anlatmış dili döndüğünce. Ve sonunda şöyle demiş, yani Freud bir gerçeklik buldu ama biraz abarttı demiş. İsmet İnönü de ah keşke biz de bir gerçeklik bulsak da abartsak demiş. Yani bir gerçek, bir yeni bir şey söylemek öyle çok kolay bir şey değil. Einstein gibi bir adam hayatımda bir iki kere yeni bir cümle söyledim diyor. Yani bu çok bu bu sorular çok kolay soruluyor. Bu sorulara çok kolay cevap veriliyor. Bu da böyle bir derin bir bilgisizlik gibi yansıyor. Yani yeni şey kolay bir şey mi Allah aşkına yani? Yeni yeni bir şey yani ke- keşke keşke. Ha, farklı bir şeyler olabilir mi? Evet. Biraz daha e, metin bazlı bir festival bu. Yani biraz daha bin dokuz yüz seksenlerini, doksanlarını hatırlatan. Ee, ama yeni bakış açılarına da, Türk tiyatrosunda özellikle yeni bakış açılarına da ayrı bir nişte yer veren bir festival. Yani birkaç tane de çok yeni, çok farklı bakış açısını e, getirmek isteyen e, ya da e, bizim tanımadığımız, iyi bilmediğimiz grupların yeni bakış açılarına bir e, yer açmak için bir adım attık. E, şimdilik küçük bir adım e, ama ileride gelişebilir ve daha etkili bir adım olabilir. İşte adı da yeni arayışlar, yeni bakış açıları diye bir bölüm. Belki bu biraz daha farklı bir şey. Ee, yoksa yeni bir şey söylemek, yenilik, o, onu ancak McDonald's ya da Burger King yapabilir. Biz yapamayız. Bu reklama mı giriyor dediğim bilmiyorum ama çünkü onlar aynı şeyleri yapıp vitrinlerinde habire yeni diye bir şey yazıyorlar biliyorsunuz. Ee, öyle yeni kolay bir şey değil yani.
E, farklılık olarak aslında siz yeni ekiplere, gruplara veya e, bu noktada üretim yapan bakış, farklı bakış açılarına yer verebileceğinizi söylüyorsunuz.
Evet, böyle bir yer açtık, bir küçük yer açtık ama bu çok geniş mi?
Yeni bir yer.
Değil. Küçük bir yer ve küçük bir destek açtık onlara. Bunu umarım ileride Genişler, genişletebiliriz, başka bir yaklaşım geliştirebiliriz falan diye umuyorum. Bu biraz farklı bir şey, anlatabiliyor muyum? Biraz daha metin ve tiyatro metni üstünden bir festival. Biraz da öyle bir bakış açısı var. Onun dışında farklı ne yapabiliriz bilmiyorum.